iki bin yirmi beşte kafamıza sürekli bu yeni anayasa kakılacak. Ama öyle ama böyle. Bu yeni anayasayı Erdoğan hem yeniden aday olmak için hem de yeni rejimi tamamen tahkim etmek için isteyecek. E, bu zamana kadar hep şu deniyordu. Ya mecliste aritmetik ona uygun değil, aritmetik ona uygun değil. Bu neye dayanarak söyleniyordu? Bu şuna dayanarak söyleniyordu. Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, bunlar muhalefet bloğunun içerisinde. E, bir tek AK Parti, M H P de bunu yapamaz diye düşünülüyordu. Ama hem Davutoğlu'nun söylemi değiştirmesinden hem de Nedim Yamalı'yla bir psikolojik eşiğin aşılmasından, şimdi Nedim Yamalı'nın istifası sonrası başka isimler de Gelecek Partisi'nde ya işte olmadı ne yapalım canım falan deyip bağımsız milletvekili olabilir. Bağımsız olsa bile, AK Parti'ye katılmasa bile kritik böyle anayasa tartışması, anayasa oylaması gibi oylamalarda bu isimlerin AK Parti ile paralel davranması büyük ölçüde olası. Bundan sonra nasıl açıklama yapacakları önemli. AK Parti yeni anayasayı yazmaya başlar ise C H P de bu yeni anayasa yazım sürecine dahil olmak zorunda kalır. Yeni anayasa için ziller çalmaya başladı. Hani C H P'liler şimdiden, şimdi neden dışında kalması C H P'nin de mümkün olmayacak? Toplumun da neredeyse yani şu anda yüzde otuzunu temsil ediyor C H P. Biz de hepimiz yani toplum kesimleri olarak diyorum, kolları sıvayıp bastırmaya başlayacağız. Kolay bir iki bin yirmi beş olmayacak.